Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. En yakın arkadaşlarıma sordum. Kanka dedim işte YouTube'a başladım, ne yapmam lazım? Bir YouTuber olmak için neler gerek? Karakterimde olması gereken şeyler neler diye sordum. Arkadaşlarım bana söyledi
Kanka işte zekanın iyi olması lazım.
I Q seviyenin yüksek olması lazım.
falan filan. Ben de düşündüm I Q seviyemi nasıl ölçebilirim? Nasıl ölçebilirim? Araştırdım. Yani YouTube'a başlamak için yapmam gereken ilk şey I Q testi çözmek. Ben de araştırdım. Psikiyatrilere baktım, psikologlara baktım ve ünlü psikiyatrilere göre ve psikologlara göre mesela ünlü psikiyatrilere kim örnek verilebilir? Sigmund Freud ki herkesin bildiği çok ünlü bir psikolog. Kırmızı Oda'daki o kadın mesela. Can Manay ki çok ünlü bir psikologtur kendisi. Önerdiği tek bir tane site var. Tabii ki onedio. Onedio'dan I Q testi çözeceğiz. Buradan hemen şaka yaptım o kadar. Ha, şaka yaptım. I Q ve zeka testleri özellikle internette oldukça popüler. Bu testimiz kendisiyle I Q testi yapmak isteyenler için birebir. Kendinizi sınamanın en iyi yolu bu. Aşağıdaki harflerden sekiz harfli bir anlamlı bir kelime oluşturduğunuzda bu kelime aslında ne olmuş olur? Nalak key, nalak key, nalak key, nalak kelane, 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 kelaynak. Çok basit lan bu. Kelaynak tabii ki bir meyve. Yok, şaka yaptım o kadar. Bu soru şaka amaçlı. Yani bu testin sonunda I Q testimizden bir puan eksikliği yaparsa şaka amaçlıydı bu. Yani kuş olduğunu kelaynağın herkes bilir tabii. on beşten sonra hangi sayı gelmelidir? Ayda bu zor soru lan. on beşten sonra hangi sayı gelmelidir? yirmi beş, yirmi dört, yirmi iki, on dokuz, on beş. Benim bu soruyu çözmek için bir şeye ihtiyacım var. Hemen alıp geliyorum. Geldim. Tabii ki. İşte bu. on beşten sonra hangi sayı gelmelidir? yirmi beş, yirmi dört, yirmi iki, on dokuz, on beş. Gözümde görmüyor ki on beş olan. Heh. on beş. Şimdi aradan bir, iki, üç eksilmiş. on beşten, on beşten üç çıkar. on beşten yirmi beşten bir çıkmış. yirmi dört. yirmi iki, iki eksilmiş. yirmi yedi, üç eksilmiş. Sonra dört eksilmiş. beş eksilecek. Yani on. Neyse, bu soruyu çözdüğümüze göre şu gözlüğü şöyle Peter Parker gibi. Oo. Tahminen şurada dört kenarlı kaç tane şekil vardır? Tahminen dört kenarlı. Hemen sayıyorum. Böyle bir, dört kenarlı. bir,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
on iki şıklarda yok. Ama en yakını on altı, yirmi. yirmi, nasıl yirmi altı otuz tane lan? Diğer sorumuz. Bir toplantı sonunda on tane insan birbiriyle el sıkışmıştır. Toplamda kaç kez el sıkışma yaşanmıştır? Ha, bu soru herhalde ta eskiden koronanın olmadığı zamanlardan kalma bir soru. Şu an yani bir toplantı sonunda on tane insan birbiriyle el sıkışırsa ebesini görürler. Bir toplantı sonunda on tane insan birbiriyle el sıkışmıştır. Toplamda kaç kez el sıkışma yaşanmıştır? Öyle.
yüz. Abi kırk beş. YouTuber olmasam mı lan? Aa, kolay bir tane soru. Evet. Kütüphane kitaplardan kitaplar ise, ne bu, şiir mi? Kütüphane kitaplardan kitaplar ise sayfalardan oluşur. Bu üç kelimenin ortak noktası ve sonucu, çıkarımı, analojisi. Analoji ne demek lan? Analoji. Analojisi nedir? Bu üç kelimenin ortak noktası soyluluk, iktidar, imtiyaz. Bu genel kültür sorusunun I Q testiyle ne alakası var? Sayın onedio yetkilileri, yani olmamış editörler. Mm-mm, beğenmedim bu soruyu. Soyluluk, iktidar, imtiyaz, demokrasi, soyluluk, iktidar ve imtiyaz. Bence aristokrasi. Oha lan, doğru çıktı ama. Yine bir sayı sorusu. Serideki... Seride sıradaki sayı nedir? üç, beş, iki artmış, sekiz, sonra sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, beş. Bir de yanında Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çiftin tatile sarmış. dokuz. Yani otuz bir. Abi. Oğlum sorular zor ya. I Q seviyem düşük çıkacak. Oğlum ben de diyorum nerede yanlış yapıyorum amına koyayım ya. Lan tabii ki bu gözlüğü takarak çözeceğim lan. Hah. Şimdi oldu abi ya. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Hmm. Şu. O kadar da şey olmasın yani. Bu kadar da kolay sorular sormayın arkadaşlar. Arası yok yalnız. Çok zor ya da benim zeka seviyem için çok zor ya da çok kolay sorular var. Hmm. Aleykümselam. Ha, sorup dururlar. Selam. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Farklı. Hangisi diğerlerinden? Salla ya. Salladım. Aşağıdaki şekil katlandığında hangi küp ortaya çıkar? Beynimde katlamaya çalışıyorum. Katlayamadım. Şu. Aşağıdakilerden bir grup oluşturduğumuzda hangisi dışarıda kalır? Reçel port. Abi soruya bak, çıldıracağım. Abi zeka seviyesine hakaret bu. Serinin devamındaki sayı nedir? elli yedi eksi on üç. Evet, kırk dört. Ee, çok basit. Tırtıklı alanın yerine gelmesi gereken şekil hangisidir? Şu. Ortalama seksen beş yüz kırk dört Enes Batur çıktı. Ortalama seksen beş yüz on dört, yani Enes Batur seviyesi çıktı. Senin ben beynini sikeyim amuk sana, bir de YouTuber olmaya çalışıyorsun. Sen bu zekayla ancak... Gerçi doğru, ancak YouTuber olursun.